Erik adam şip şap şop, burnu uzun le le le, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Erik adam gitti vah vah vah. Üzüm adam şip şap şop, burnu uzun le le le, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Üzüm adam gitti vah vah vah. İncir adam şip şap şop, burnu uzun le le le, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. İncir adam gitti vah vah vah. Kiraz adam şip şap şop, burnu uzun le le le, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Kiraz adam gitti vah vah vah.